Atıyorum ultiyi, koş.
Gel ben sana AWP atayım, silah ver. Neredesin?
Yok oğlum ama ya.
Ya gerek yok yani.
Neredesin? Tuna hadi.
Sen bilirsin. Atayım mı?
Yok yok yok.
Tuğyan B'ye gitseydim böyle ya.
Uçacağım mı?
İlk bomba atacağım ben. Ondan sonra gidiyor bomba.
Yok B boş.
Ben tutuyorum.
Atışlar başladı söylüyorum.
Var.
Vardır ya vardır.
Top mid öldü.
Ay vurdu beni kanka.
B var, B var. Ay çarpmış. Abi.
3 kişi var daha var.
İyi sattınız ha.
Ne oldu orada kanka?
Denedik.
4 kişi satmışım.
Yaş farkı oldu.
A'ya geçiyor, A'ya geçiyor.
Giriyorlar aya.
Kuruyor A'ya.
Spike yerleştirildi.
Aha camdan
Bu çok.
Ayakta kalan son oyuncu.
geldi.
Ananı sikeyim.